Efendim?
Desteleri kaç tane vereceğiz?
Ne?
Desteleri kaç tane vereceğiz?
Desteler bir
Oldu. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bizler de sahada en önde yer alıyoruz. Bizler bunu bir savaş olarak nitelendiriyoruz. Sağlıkta işte o adı geçen virüsle hep birlikte savaş ediyoruz. Bunun için kişilerin, vatandaşlarımızın evde kalması, çok fazla birbirleriyle temas içerisinde olmaması, sokaklarda gezmemesi en büyük temennimiz. Bu savaşın vatandaş ayağında en yapılabilesi konusu. Aile hekimlerine gitmeden doğrudan ilaç alınabilme ile ilgili bir düzenleme getirildi. Dolayısıyla evinde kronik hastalığı olup ilacını almak için kişiler artık doktora değil doğrudan eczaneye geliyorlar. Yani eczaneler de birer risk odağı ama görevleri gereği ve mesleğe başlarken ettikleri yemin gereği bu faaliyetlerini, bu görevlerini en iyi şekilde yerine getiriyorlar. Yaşadığımız savaşın 3 tane argümanı var. Bunlardan bir tanesi maske, bir tanesi eldiven, bir tanesi dezenfektan. Tabii bu süreçte bizim eczacılar olarak da kırıldığımız, kırgınlık yaşadığımız süreçlerle de karşı karşıya kalıyoruz. İşte maske bunlardan bir tanesi. Fahiş fiyat söylentisi bunlardan bir tanesi. Ticaret Bakanlığı'nın bir ifşa listesi yayınlamasıyla bizler de bir hayal kırıklığına uğradık. Onların içerisinde bazı meslektaşlarımızın adları geçti ki bizim Samsun ilinde de iki meslektaşımızın adı geçti. Biz de bunlarla ilgili kendimiz de inceleme başlattık. Burada açıkça beyan ediyorum, iki meslektaşımız da 3,5 liraya maske sattıkları için ceza yediler. Ve iki meslektaşımız da 3 liraya aldıkları maskeyi 3,5 liraya sattıkları için ceza yediler. Ama fırsatçı ve fahiş fiyatla bu ürünleri satan fırsatçılar olarak değerlendirildiler. Şöyle baktığınız zaman da sahadaki Seyit Onbaşı dedik ve ama bunlarla karşılaşıyor olmak da açıkçası eczacıyı çok fazla kırdı, incitti. İşte aynı maskeyi kullanmalar ortaya çıktı. Bir maskeyi 3 gün, 4 gün, 5 gün kullanmalar ortaya çıktı ki bunlar bizim en çok korktuğumuz konular. Bir maskeyi kullanma süresi belli, 2-3 saatte bir değiştirmek lazım. Ama 2 gün, 3 gün üst üste aynı maskeyi takan hastalarımız olduğunu gördük. Ama maske satışı eczanede yasak. Biz yine aynı maskeyi bir ailenin 2-3 ferdinin birden dışarıya çıkanın kapıya sanki hırkaymış gibi asılıp Ağzına geçirilerek kullanıldığını gördük. Bu da bulaş riskini artırıyor. Bu da yayılma hızını artırabilecek bir faktör. Bunun için endişelerimizi de dile getirdik. Eğer şimdi maske takmak zorunlu ve maskeyi ulaştırmak gerekiyor. Bize düşecek bir şey olursa biz yaparız ama bu süreç bir yerden geldi bir yere kadar gitti. Açıkçası bazı konulardan dolayı da biz kırgınlığımız ve var ve devletimizden de bir adım bekliyoruz. En basiti işte haksız yere az önce söylediğim konulardan dolayı ceza yemiş meslektaşlarımız var.
Bir Samsun'da da hiç eczacılardan ya da çalışanlardan bu vaka yakalanan oldu mu?
Bir tane vakamız var. Bir tane şu an evde dinlenen bir vakamız var. Pozitif çıktığı söyleniyor. Tekrar test yapılacak. Onları hep birlikte göreceğiz.
Abi 20 lira teşekkürler.